Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf M E B kazanım testi ile birlikteyiz. Derste bahsetmiştim. sekizinci sınıf arkadaşlar konularını artık bu şekilde yavaş yavaş hazırlanmamız gerekiyor. Ve bu zor günlerde arkadaşlar ben size elimden geldiğince yedinci sınıfın bu şekilde beceri temelli sorularıyla çözümleriyle size yaklaşacağım. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar soru bir ile başlayalım. Umarım bunları dikkatli dinlersiniz. Daha sonra tekrar edersiniz. Verimli bir çalışma olur. Arkadaşlar soru bir. Aylin rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini hesaplayan bir program geliştirmiştir. Arkadaşlar ekranda bir istenen rasyonel sayının payını, diğeri paydasını yazmak için birer bölüm. Bakın pay ve payda. Sayıyı buraya yazacağız. Hatta hemen bir sayı yazayım ben size. Bakınız alın. Paya beş yazdım. Paydaya kaç yazdım? yedi yazdım. Pay, payda. Sonra okuyalım arkadaşlar soruyu. Bunların solunda pay ve payda bölümüne yazılan sayıları her bastığında bir arttırmak için mavi, mavi renkli oka yukarı doğru ok veya bir azaltmak için pembe aşağı doğru oka basması gerekiyor. Azaltma tuşları ve eşitliğin sağında ise yazılan rasyonel sayının ondalık gösteriminin yazılacağı bir bölüm bulunur. Ben size bu kısmı arkadaşlar bir açıklayayım. Arkadaşlar yani beş bölü yedi yazdık. Mesela beş bölü yediyi maviye bir kere bassam bir arttıracağım payı altı yazıyorum bakın buraya. Mesela paydaya geldim. Paydada maviye basarsam yediyi sekiz yapacağım. E, pembeye basarsam bir azaltacağım. Ben bir azaltacağım. Bir kere bastım kaç oldu? altı bölü altı. Anlaştık. Veya beş bölü yediyi mesela değiştirmek istiyorum. Mesela üç defa şuradaki pembe aşağı oka basıyorum. Ne oldu? üç defa azaltıyorum. Burası iki olur. E paydayı da rastgele ne yapayım? Bir kere azaltayım. altı. Yani iki bölü altıyı ne yaptım? Elde ettim. Bence şimdi konunun mantığını anladık. Soruya geçebiliriz. Aylin pay bölümüne eksi dört. Payda bölümüne beş yazmış. Bakınız burada görüyorsunuz. Eksi dört bölü beş. Ve program bu rasyonel sayının ondalık gösterimi ekrana yazmıştır. Eksi sıfır tam onda sekiz. Tamam. Bizden istenen ne? Aylin yazdığı rasyonel sayıyı arttırma veya azaltma tuşlarına basarak değiştiriyor. Yani eksi dört bölü beşi değiştiriyorsun ve sen en son ekrana, yani bunları değiştirdikten sonra eksi sıfır tam onda sekizin yerine arkadaşlar ne yazıyorsun? sıfır virgül yirmi beş. İşte bu sıfır virgül yirmi beşi yazarken eksi dörde kaç kez basıyorsun veya beşe kaç kez basıyorsun? Soru bu. Ben şu sıfır virgül yirmi beşi rasyonel sayıya çevireyim. yirmi beş bölü yüz. Pay ve payda yirmi beşe bölünür, bunu biliyoruz. yirmi beş yirmi beşe böldük bir. yüz yirmi beşe böldük dört. Yani bir bölü dört.
Peki arkadaşlar bir bölü dört. Ne yapacağım? İşte ben eksi dört bölü beşi bir bölü dört yapmaya çalışacağım. Peki bakın tekrar yazalım şuraya. Eksi dört bölü beşi ben bir bölü dört yapmaya çalışacağım. Bakın beşi dört yapmak kolay. Kaç eksilttim arkadaşlar? bir eksilttim. Doğru mu? Eksilttim. Evet. bir eksilttim. Peki yukarıyı eksi dördü bir yaptım. Kaç arttırdım sizce? Hemen sayı doğrusu aklınıza gelsin. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Bakın eksi dörtten bire gittim. Kaç arttırdım? bir, iki, üç, dört, beş arttırdım. Yani eksi dörde ben bakın beş eklersem kaç olur? bir. Yani ben burayı kaç arttırmışım? beş arttırmışım. Aşağıya da bir eksiltmişim. Burası arttırdım. Arttırdım. Aşağıya da eksiltmiştim. O zaman toplamda ben kaç kez basmışım arkadaşlar? altı kez basmışım demektir. beş artı birden cevap kaç? altı. Soru iki. Aşağıda uzun kenarı kısa kenarın üç katı olan özdeş A B C D ve K L M N dikdörtgenleri verilmiştir. Arkadaşlar önce şu bilgiyi kullanalım biz. Hiç soruyu okumadan. Uzun kenarı kısa kenarın üç katıysa burası x ise buraya üç x deriz. Doğru mu? Burası x ise burası üç x diyebiliriz. Soruyu okumaya devam edelim. Bu dikdörtgenler bir santimetre genişliğinde, bakınız, eş aralıklara bölünmüş sayı doğrusunun üzerine aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre sayı doğrusunda A köşesine, yani şuraya karşılık gelen rasyonel sayı kaçtır? Ben x ve üç x dedim ama belki bunların gerçek değerlerini bulabilirim. Hatta bulurum. Bakın. Şu uzunluğa bakın. K L uzunluğuna bakalım beraber. K L uzunluğu beşten bir çıkartmaz mıyım? Bak hatta sayabilirim. bir ile iki arası bir santim. bir santim, bir santim, bir santim. Yani kısaca beşten biri çıkartırım. Uzun kenar kaç santimetre? dört santimetre. Bakın uzun kenar yani üç x kaç santimetreymiş? dört santimetreymiş. Peki uzun kenar kısa kenarın üç katı değil miydi? O zaman ne yaparız? Ben kısa kenarı bulmak için ne yaparım? dördü üçe bölerim. Yani kısa kenarım da benim ne olur? dört bölü üç santimetre. Yani şu kısa kenarım dört bölü üç santimetre. Peki arkadaşlar ben şimdi A köşesinin olduğu yeri bulmak istiyorum. Aslında benden şunu istiyor. Bakınız. A sayısı eksi iki ile eksi üç arasında bir değer. Ama tam olarak bunu bilmem için bakın şunu yapacağım ben. A B uzunluğunu biliyor muyum? Biliyorum. A B uzunluğu kaçtı arkadaşlar? dört bölü üç.
dört bölü üç kısa kenarın tamamı. Peki şuraya dikkat edin bakın. Eksi iki ile eksi bir arası bir santim değil mi? Yani ben dört bölü üçten bu çizgili yeri çıkarsam, biri çıkarsam o zaman bakın şuradaki kalemin rengini değiştirmem lazım. Hemen değiştireyim arkadaşlar. Bakınız. O zaman şurası değerli arkadaşlar istediğim yer olur. Bak şu. Şu kısım. Mavi gördünüz. Yani ben şimdi buradan değerli arkadaşlar mavi kalem çalışıyorum bu arada. Heh, pardon. Şurası. dört bölü üçten biri çıkarttığım zaman ben kaç elde etmem lazım? Şu parçayı bulmam lazım. Yani parçayı bulduğumda soruyu bulurum. E, gizli paydamız bir. Yazalım. üç ile genişler, bir ile genişler. dört bölü üç eksi üç kere bir üç bölü üçten mavi parçanın uzunluğu kaç arkadaşlar? bir bölü üç. A sayısı şimdi eksi iki ile eksi üç aralığında olduğuna göre ne yaparız? Arkadaşlar o halde ne yaparız? Bakın bir bölü üçü bulduk. Yani burası bir tamdı. Şimdi ama biz sayı doğrusunu da gösterdiğime göre eksi iki ile pardon A sayısını eksi iki ile eksi üç aralığında, yani eksi iki tam, bir de mavi kısım var. O da bir bölü üç. Bu şekilde eksi iki tam bir bölü üç diyebilirim. Yani bunu da bileşik kesire çevirirsem eksiye dokunmam, hatırlayın. üç kere iki altı, yedi bölü üç. Cevap da arkadaşlar Bursa. Arkadaşlar soru üç. bir kilometre bin metre bilgi verilmiş. Aşağıda karayollarında kullanılan bazı çizgi çeşitleri gösterilmiştir. Dolu çizgi, evet. Kesikli çizgi. Soruyu okumaya devam edelim. Kesikli çizgilerin uzunlukları ve aralarındaki boşluk miktarı bazı kriterlere göre değişiklik gösterebilmektedir. Aşağıda A ile B ilçeleri arasındaki yol modellenmiştir. Bakın şimdi değerli arkadaşlar. Ben hemen işaretleyeyim şurası. Burası A şehri olsun. A şehrinin başlangıcı olsun. Tam şurası. Burası da B'nin başlangıcı olsun. Burası B. Aradaki mesafeye bakıyorum ben. Evet. A ve B ilçeleri arasındaki yolun A ilçesine yakın olan üç bin yüz elli metrelik kısmı bakın görüyorsunuz. Ve diğer tarafta B ilçesine yakın olan sekiz yüz on metrelik kısmı dolu çizgi ile. Yani bakın beyaz dümdüz, beyaz dümdüz, yani şurası dümdüz çizgi, evet. Burası dümdüz çizgi, tamam, ile bölünmüştür. Bu yol üstündeki kesikli çizgiler yirmi iki bölü beş metre uzunluğunda çizilip, çizgiler arasında yirmi bölü üç metre uzunluğunda boşluk bırakılmıştır. Şimdi bunları bir yerine yazalım arkadaşlar. Neresi kesikli çizgiler? yirmi iki bölü beş metre uzunluğunda. Yani bakınız. Mesela şu kesikli çizginin uzunluğu neymiş? yirmi iki bölü beş metre.
Peki şu aradaki boşluktan, boşluk için ne diyor? Boşluğun uzunluğu da, yani hadi onu da şurada ifade edeyim. Karışmasın diye. Şuradaki boşluk da yirmi bölü üç metre. İşte ben şimdi bunları kullanacağım. Tamam. Devam edelim. Dolu çizgilerin arasında toplam, bak dolu çizgilerin arasında toplam beş yüz adet kesikli çizgi olduğuna göre, bak bunlardan bu kaç tane varmış? beş yüz tane. Ama ne zaman? Şu iki beyazın arasındaki kısım. Yani bak şurası, dikkat et. Şu dediğim yerde arkadaşlar, yanlış göstermeyeyim. Ha, şuraya kadar. Şu mesafede anlaştık. beş yüz tane kesikli çizgi varmış. Buna göre A B ilçeler arasındaki yol kaç kilometredir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bakın şu bilgiyi kullanmadım ben. Kullanacağız onu. Yani burada beş yüz tane arkadaşlar ne var efendim? beş yüz tane kesikli çizgi var. Şimdi beş yüz tane kesikli çizgi varsa beş yüzde yirmi iki bölü beş çarparım. Kesikli çizgilerin uzunluğunu bulurum. Bakın beş yüz çarpı bir tane kesikli çizgi yirmi iki bölü beşti. O zaman yirmi iki bölü beş ile çarparım. E bunun gizli paydası bir. Çarpma sadeleştirme var. beşi beşe böldük bir. beş yüzü beşe böldük kaç? yüz. E şimdi bakın kalanları çarpalım. yüz çarpı yirmi iki kolay çarpma. yirmi ikinin sağına iki sıfır koyduk. Yani kesikli çizgilerin uzunluğu iki bin iki yüz metre. Tamam. E şimdi arkadaşlar kaç tane burada efendim boşluk var? Bakın. Gördünüz değil mi? Şu boşlukların uzunluğu da yirmi bölü üç. Peki bunlardan onu bak bir kural yapacağım. Siz bakın şimdi boşluk diyorum. Yani şuraya B diyorum bak. Bir boşluk, bir çizgi. Şuraya boşluk diyorum. Buraya bir çizgi. Buraya bir boşluk diyorum. Bir çizgi. Bir boşluk. Bakın. Sonra bir çizgi böyle gidiyor. Bakın bir de en sona bakın boşlukla başladım. En sonunda boşlukla bitti. Gördünüz mü? O zaman buraya da boşluğu işaretliyorum. Bak şimdi mantık yürüteceğim. Dikkatli bakın şimdi. Arkadaşlar bakın. İki boşluk bir çizgi. Burayı anladınız mı? Bak. İki tane boşluk, arada bir kesik çizgi var. Üç tane boşluk, iki tane kesik çizgi var. Devam edelim. Dört tane boşluk, bir, iki, dört boşluk. Kaç tane kesikli çizgi var? Üç tane. Beş tane boşluk, bir eksik. Yani buradaki kesikli çizgi sayısı boşlukların bir eksiğidir. Yani aslında beş yüz tane kesikli çizgi varsa beş yüz bir tane boşluk vardır. Burası anlaşıldı mı?
Şimdi işte beş yüz bir ile de yirmi bölü üçü çarparım. O zaman boşlukların da kaç metre olduğunu bulurum. Yine arkadaşlar beş yüzün gizli paydası bir. Bakın beş yüz bir ile düzeltiyorum. beş yüz birin gizli paydası bir. beş yüz bir ile üç sadeleşir. Çünkü rakamları toplamı beş artı bir altı üçün katıdır. üç ile sadeleşir. üç üçe böl bir. Buraya üçe bölsem kaç yapar? yüz altmış yedi. Kalanları çarpalım. yüz altmış yedi çarpı yirmi. Sıfırı görmüyoruz. iki kere yedi on dört elde bir. iki kere altı on iki elde bir on üç elde bir. iki kere bir iki. üç. üç bin üç yüz kırk metre. Bir de yapalım. iki tane yüz altmış yedi diyorum. Ben iki tane yüz altmış olsa üç yüz yirmi yapar. üç yüz yirmi, yedi daha on dört, üç yüz otuz dört, sıfır eklersem buldum. Doğru. Peki o zaman bana A ile B ilçeleri arasındaki yolu soruyor. Bakın. Şimdi üç bin yüz elli metreyi zaten biliyorum. Burası üç bin yüz elli yazdım. Ve sonra şu aradaki toplam mesafeyi şimdi buluyoruz. Bunların toplamı. Bunları toplayıp yazayım istersem karışmasın. Topla bunları sıfır, dört, beş, beş bin beş yüz kırk, buraya beş bin beş yüz kırk metre ve kimi kullanmadım? sekiz yüz on metreyi. Arkadaşlar üçünü beraber toplarsam A ile B arasındaki mesafeyi bulurum. sıfır, on elde bir, iki, yedi, on beş elde bir, dört, dokuz bin beş yüz metre. Peki bin metre bir kilometre olduğu için bine bölersem bu ifade dokuz buçuk kilometre yapar. Cevap da kim yapar arkadaşlar? Bursa yapar. Arkadaşlar L G S'de bu tarz sorular geliyor ve genelde bütün kitaplarda bu şekilde sorular var. Bakın burada bilgi var. Önce okuyalım. Bazı binalarda çatıya düşen yağmur suyu toplanıp filtrelenerek binanın ve dairelerin kullanımına sunulur. Yeşil bina olarak adlandırılan bu binalarda yıllık kaç kilogram su tasarrufu yapılabileceği aşağıdaki formülle kullanılır. Yani formül şu arkadaşlar: yağmur toplama alanı metrekare çarpı yıllık ortalama yağış miktarı çarpı çatı katsayısı çarpı filtre etkinlik katsayısı şeklinde veriliyor. E şimdi formüldeki arkadaşlar bilgileri yerlerine güzelce yazacağız. Burada açıklamasını yapmış. Yağmur toplama alanı binanın toplam çatı alanı ifade eder. Çatı katsayısı çatıya düşen yağmur suyunun kaçta kaçının toplanabileceğini ifade eder. Filtre etkinlik katsayısı çatıdan toplanan yağmur suyunun kaçta kaçının filtrelerden geçebileceğini ifade eder. Şimdi soruya geçebiliriz. Değerli arkadaşlar, yıllık ortalama yağış miktarı altı yüz kilogram metrekare. bir metrekareye altı yüz kilogram yağmur yağış düşüyormuş, bunu anlıyorum. Olduğu bir elde toplam bin metrekare çatı alanına sahip, yani evin çatısı bin metrekare, Bir yeşil binanın çatı katı sayısı dört bölü beş, filtre etkinlik kat sayısı dokuz bölü on olarak belirlenmiştir. Buna göre binanın yılda bir yılda sağladığı su tasarrufu miktarı kaç kilogramdır? Arkadaşlar sadece yapacağım şey bütün bu bilgileri altını çiziyorum. Formülde yerine yazmak. Başka bir şey yok. Bizden su tasarruf miktarını istiyor. Formül neydi arkadaşlar? Şu formülde yerine yazarsam her şeyi kaç kilogram tasarruf yapıldığını bulurum. Yağmur toplama alanı arkadaşlar kaç metrekare? bin metrekare. Buraya bin yazdım bakın. Tam altına yazıyorum. bin metrekare çarpı, ben çarpıyı nokta yapayım. Yıllık ortalama yağış miktarı altı yüz kilogram bölü metrekare. Birimleri yazmayacağım. altı yüz çarpı, bunları kullandık, kullandık. Heh. Çatı kat sayısı arkadaşlar neymiş? dört bölü beş çarpı dört bölü beş ve çarpı dokuz bölü on. Arkadaşlar hemen gizli paydalar yazıyorum ve sadeleştirmeye bakıyorum. Bakınız kimi sadeleştirelim? Şöyle yapalım. Şuradan bir sıfır sildik. altmış, altı yüzden bir sıfır sildik. beş kaldı. beşi beşe böldük bir. altmışı beşe böldük on iki. Bakın yukarıda ne kaldı arkadaşlar? bin kaldı. Bölü bir çarpı on iki bölü bir çarpı dört bölü bir çarpı dokuz bölü bir. E o zaman alt taraf bir, onlar bir kere bir bir yapar. Üst tarafı çarpalım ama şu bin dursun. Bakınız on iki çarpı dört kırk sekiz yapar. kırk sekiz çarpı dokuz ne yapar arkadaşlar? kırk sekiz dokuz hemen çarpalım şurada. yetmiş iki elde yedi. dokuz kere de otuz altı, yedi daha kırk üç. Yani şu üçünün çarpımı dört yüz otuz iki. E, bin ile çarparsam arkadaşlar sonra üç sıfır gelir. Yani aradığım cevap dört yüz otuz iki bin kilogram tasarruf etmiş olurlar. Cevap da kim olur? Ceyhan olur. Arkadaşlar soru beşi yapıp bu bölümü kapatalım. Her katın yüksekliği üç bölü dört metre olan üç katlı bir düğün pastası bir arabanın üzerine zeminden bir tam bir bölü iki metre yükseklikte duracak şekilde yerleştirilerek bir düğün salonuna götürülecektir. Tamam, buraya kadar anladık. Devam edelim. Verilen bilgilere göre bu pastanın, bu pasta arabanın üstünde düğün salonuna aşağıda yüksekliği verilen kapıların hangisinden geçebilir? Ben önce arkadaşlar arabanın en altından pastanın üstüne kadar, en tepe noktasına kadar ne yapmam lazım? Yüksekliğini bulmam lazım. Ben biliyorum ki pastanın her katı üç bölü dört metre, yani şuradaki mesafe de kaç arkadaşlar? üç bölü dört. Şurası da üç bölü dört. Aslında şuradan bakın, şöyle yapayım.
Şu aşağıya kadar yani şu şekilde uzunluğu toplayacağım. Yani üç bölü dörtten kaç tane var arkadaşlar? Bakın burası üç bölü dört, burası üç bölü dört, burası üç bölü dört. Aşağıya kadar topluyorum. üç tane üç bölü dört, üç çarpı üç bölü dört. Gizli paydamız bir. Çarpalım dokuz bölü dört. dokuz bölü dört ile de bir tam bir bölü iki çevir bileşik kesire üç bölü iki. E payda eşitleyelim. Burası iki ile genişler, burası bir ile genişler. Ne olur arkadaşlar? bir kere dokuz dokuz artı iki kere üç altı, iki kere iki dört, on beş bölü dört. on beş bölü dört metre. Yani benim şu pastamın en tepe noktasının yere olan mesafesi on beş bölü dört metre. on beşi dörde bölerim. Değil mi? Bölebilirim. O da üç tam ne yapar arkadaşlar? Yazayım onu da. üç tam kaç olur? on iki. üç tam üç bölü dört. Tamam. Ha, virgül de yazabilirim. Şimdi buna bakalım. Bir defa benim bu pastamın kapılardan geçebilmesi için ne olmalı? Şuradaki mesela kapılardan küçük olması lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi on beş bölü dört. Buradan geçer mi? on beş bölü dört kapımızın yüksekliği. Onu bir de yazalım. Kapımızın yüksekliği on beş bölü dört. Duruyor burada. Hadi tama çevirmiştik. üç tam. Ne demiştik? üç tam üç bölü. Doğru mu? üç tam üç bölü dört. Şimdi arkadaşlar yedi bölü iki üç buçuk metre yapar. Ben bunu iki ile genişleteceğim. Niye? Bakın kaç oldu? on dört bölü dört. Kapı on dört bölü dört metre. Pasta on beş bölü dört metre. Ne olur arkadaşlar? Buradan sen pastayı geçiremezsin. Bu gitti. Şimdi yirmi beş bölü sekize bakalım. Kesirli geldiği için. Payda sekiz mi? Ben bunun paydasını kaç yapayım? sekiz yapmak iki ile genişlettim. otuz bölü kaç? sekiz. Pastanın yüksekliği otuz bölü sekiz metre. E kapının yüksekliği buradan da geçemezsin. Doğru mu? Geçemezsin. C, D şıkkına bakalım. Bunu ben kesire çevireceğim. otuz sekiz bölü kaç? on. Böyle yapalım. Bu sefer nasıl yapalım? Arkadaşlar aslında böyle yapmayalım. Neden? Virgüllü verdiği için ben yine virgüllü kullanayım. Bakın kapının yüksekliği üç virgül sekiz metre ise üç tam üç bölü dört metre bizim kapımızın yüksekliği. O zaman ne yaparız bunu? Hemen virgül yazmayı biliyorum ben. Bakın üç bölü dört demek sıfır virgül yetmiş beş. Artık bunu bilin. Yani burası üç virgül yetmiş beş. Tamam. O zaman ne olur? üç tam sekiz metre kapının yüksekliği. Tabii ki bizim pastanın yüksekliği üç virgül yetmiş beş olduğu için ne yapar arkadaşlar? Bizim ki buradan geçer. Anlaştık mı arkadaşlar? Ve ha, D, B şıkkına bakmaya gerek var mı? B şıkkında üç, üç altmış beş. Zaten pastanın yüksekliği üç yetmiş beşti. Buradan geçemez. Aradığım cevap Diyarbakır. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.